Edition geliyor. Daha önce Mafia da gelmişti. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Muazzam bir şey beklemeyin yani. Definitive Edition'larda öyle bir şey olmaz çünkü. Yani üstüne bir renk paleti çakarlar. <laughs> Geçerler.
Hello?
I got a little job for you, pal.
They mess with me, they mess with the biggest boy in town.
Ama mekan olarak... Bu arada genelde Definitive Edition'larda genel olarak şu oluyor. Mafya'da da aynısı oldu diyorum size yani. Mafya'da da aynısı oldu. Tipte suratta çok bir değişiklik yok ama mekanlarda mesela öyle bir düzenleme yapıyor ki mekanlar daha güzel gözüküyor. Olayı o aslında. Bak öyle yani.
I'm glad to see things back the way they used to be.
Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh?
Ya benim aşkım ya. Benim benim hayatımın ilk bad boy aşkı ya. Allah belamı versin ki benim hayatımın ilk bad boy aşkı bu heriftir abi. Tommy. Tommy. Canım benim. Onun o sesi. Hatta motorla bir tane kızı kıyafetçi dükkanına bırakıyorduk, hatırlıyor musunuz şeyin kızını? Şu yatın sahibinin kızı, adı, herifin adını unuttum. Ya sen orada haset et kıskan Mercedes'i. <laughs>
Ooh, yeah! And if he's ratting us out,
Ben, ben bu arada yayınlarda hiç oynamadığım için ne Vice diye, hatta hayatımda da bir kez daha bunu söyleyeyim lütfen. San Andreas'ı ben hiç oynayamadım. Çünkü San Andreas'ın çıktığı dönemde internet kafeye ben gidemiyordum. Bilgisayarım da yoktu üstüne. O sebepten hiç oynayamadım ben San Andreas'ı. Yıllar sonra da hiç oynayamadım hatta. Ee, ben yüksek ihtimalle mesela bu oyunları oynayacağım. Hepsini. Baştan.
kill him.
It's easy. Haven't you ever seen a movie?
You say it like it's a bad thing.
Shut up, Carl.
Kaç lira? beş yüz yirmi dokuz mu? Bugün oynayacağımız oyun kaç lira biliyor musunuz? <laughs> Göndereyim mi? Ee, ne kadar Türkiye'ye özel fiyat yapmaya çalışırlarsa çalışsınlar efendim. Bir yerden tutmuyor. Burç hoş geldin bu arada. <clears throat> Aa hayır Tinky, sakın. <laughs> Sakın hayır.